Extrpro Gaming'e bir günden merhaba. Ben Hasan Sen Seni Doğukan Emre. Solar Survival bölüm 8. Aslında iki kere çekmeye çalıştık. Bir sorunlar oldu bu. Ben de bu Diamond Block koymak istedim artık. Değil mi?
Hadi.
Server Hamachi'li değil mi?
Ben aşağı ineyim de.
Server Hamachi'li değil mi Doğukan?
Ne?
Hamachi'li.
Evet.
Aferin.
Evet. Alperen gel şu aşağıyı göster. Sonra sen diyorsun ya niye hile yapıyor diye bir şeyler. Baba baba. Gel göster.
<laughs> Dan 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 dan. Bir sıralar kaldı. Ki zaten sudaki çıkıntı.
Onları da
Doğukan bak, hani şurada bir tane çıkıntı var ya boru gibi. Cobblestone'la dirtler birleşmiş. İşte orayı sakın kırma.
he.
Orada water var. Farmın water'ı.
Biliyorum oğlum, oraları ellemeyeceğim. Gel çıkalım ya. Bir sürü cobblestone yaptım ben burada. 2.64 veya 3.64 olması lazım.
Al lan al. Al.
Aa, karpuz.
Ölüyorum Doğukan, ölüyorum Doğukan, ölüyorum Doğukan, ölüyorum Doğukan. Al Rotten Flesh.
Karpuz büyümüş.
Alın. Rotten Flesh'i sen almışsın. Hain. Hain. Doğukan. Hain. Doğukan. Doğukan.
Alperen ben mushroom stew'leri de alıyorum.
Hayır hayır, alma alma.
7 tane elma var. Niye oğlum?
Bir saniye, bana biraz kabul atsana, bana biraz kabul atsana.
Yemek yemeyeceğiz.
Mushroom için yer yapacağım.
Abi al al. Chest'te bir sürü var.
Oş alırım ben.
Hadi ben gidiyorum diğer dünyaya.
Abi kahverengi mushroom kalmamız.
Var var, orada var.
Heh, buldum, tamam. Aşağıya ben bir mushroom odası yapayım.
Abi mushroom büyüyor mu ki?
Büyüyor. Gölgeli yerlerde büyüyor sadece. Yani gölgeli yer.
Sen
Ben büyüttüm oğlum. Videolarda da gördüm full.
Abi büyüttüğünde bana söyle, TP olacağım sana. Ben şu itemları bırakayım. Ama sen çekme ha, ben kendim gelirim. Çünkü itemları bırakmaya gidiyorum. Abi yolda 4 tane, ay 3 tane çürük et buldum.
Çok iyi abi.
Yemek çok var.
Hı hı. Ya zaten bu mushroom yeri de olursa eğer zaten yemek sıkıntımız pek kalmayacak gibi duruyor yani.
Yemek sıkıntımız yok zaten şu an.
Doğukan, Doğukan, Doğukan. Bak dünyanın altına gel. Ben şimdi burayı kapayınca çok karanlık olacak.
Bekle oğlum, ben geleceğim. TP olacağım. Bekle, ben şu itemları bir bırakayım.
Ay Doğukan tuzakta kaldı.
Çıkıp girme sakın.
TP do.
Görmesinler abi.
Tamam. Assassin sensin.
Abi kendine çekme. Kendine çekme.
Tamam
Evin oraya gel. Şu item'ı.
ben TP'lendim.
Abi yaptın mı mushroom odasını?
Aha da ben şimdi neden lag'da kaldım abi? Ben neden şimdi lag'da kaldım abi?
Ben bir 46'lık cobblestone aldım, gidiyorum. Lagda mısın?
Hı. Ama göremezler.
Abi IP'yi görmesinler.
Hayır, göremezler. Engelledim IP görmelerini. Kapattım yani IP görünürlüğünü.
Tamam.
Abi ben yine lag'da kaldım.
Tamam.
TP'leneceğim sana.
TP'len.
Assassin, Assassin. Doğukan. O be, lag'dan yeni çıktım be. Bu ne şimdi abi? Bu ne? Sen neden uçuyorsun Doğukan?
Alperen. Uçmuyorum oğlum, ben gidiyorum. Sen ne diyorsun ya? Çocuk hayal görüyor.
Doğukan uçmuyor Mark. Ha, lag olmuş. Abi ben iron pickaxe alayım mı evden?
Yok lan, gerek yok. Gidelim de bir ilk sağ salim. Sen şey yap mesela, korkuluk yap.
Yetmez ki oğlum, bende 28 tane kablo var.
Bak aşağıda hiçbir blok kırma, tamam mı? Ben bir yol yapayım.
Evet. O zaten oranın %99.99'u silverfish. Doğukan sana bir soru sorayım. Aa, yanlış yere kablo koydum ikisi de. Mod tanıtımları çekelim mi?
Ananı satayım, aşağıya bak. Ben gidiyorum Alperen. Şu kabulları alırsın. Aa, hepsi de aşağı düştü.
Hayır!
Neyse. Oğlum spawnerlar patlar. Oha, dünyanın aşağısını çökerttim. Sakın atlama oraya.
Bende item yok ki gülüm.
Dünyanın aşağısı bildiğin çöktü.
Ne?
Ama bir sürü hayvan öldü.
Fantezi yasamaya gidiyorum.
Diamond.
Ben Iron Pickaxe aldım, geliyorum Doğukan. Sen de evden kabul al.
Hayır. Iron pickaxe alma oğlum.
Tamam.
Hiçbir şey alma. Gel şurada şey yapalım. Hayvanları öldürek. Bir sürü hayvan var. Ama dünyanın altı bomboş şu an. Hiçbir hayvan kalmadı. Abi çok iyi yaptım ha ben burayı. Dur silverfish'li.
Dur, TP'leniyorum sana. Adam gibi bir yere gel. Sonra ben de Iron Pickaxe var.
TP'len. TP'len. Bunların hepsi silverfish lan.
Shift.
Abi bu kabulların hepsi... Ne oldu?
Aa, pasta lan. Ben kıracağım ben. Diamond. Diamond. Çık diamond. Diamond gelme.
Alperen. Lan dünyadan aşağı düştüm. Çabuk TP'le.
Ne? Nasıl TP'leniyordu ki? <laughs> Nasıl TP'leniliyor ki? Bu ne şimdi abi? Dostlar iki tane diamond aldım.
Ben o dünyaya iniş yolu yapacağım.
Anam.
Dur ben bir...
Abi öldüm. Öldüm. Assassin, assassin. Aa! Aa!
Aa, diamondlar burada.
<laughs> Fantezi yasanım kanki.
Koydum abi. Diamond alıp hemen eve döneceğim ben.
Hı.
Sen evde bekle. Ben sana TP'le dediğimde TP'li abi. Bekle burada bir yerde.
I like the
Sakın TP'lenme ha.
Tamam.
Ölürsün maazallah. Ama sen oraya yaz. Benim adımı yaz. Bir de kendinin adını yaz. Beni TP'leyeceksin şimdi.
TP.
Düşersen düşersen.
Hiçbir diamond kaybetmeni istemiyorum. Yoksa öldürürüm çocuk seni. Full diamond set yapmamız lazım Nether'a giderken. Nether'da pigmenlere saldırmışlar. Tecavüz ediyorlar işte yani öyle. TP'leyim mi?
Hayır. Hiçbir bok yapma abi şu an. Alperen. Ben dünyanın içine indim abi. Altı ben kapatıyorum komple.
Ay pardon abi, pardon.
Dur! Ya geri zekalı.
<laughs> Pardon. Yanlışlıkla Elementor'a gittim.
Kabul al kabul. 32 tane falan kabul al.
Doğukan gece oluyor, Doğukan gece oluyor, Doğukan gece oluyor, Doğukan gece oluyor.
Kabul.
Motherfuck. TP'liyorum.
Mal geldi, kapıdayım zaten. Al. 4 tane daha diamond abi.
Yeah.
Gir yatağa.
<laughs>
Hadi yat.
Doğukan sen yattın mı?
Evet.
Bir saniye.
Yattım abi. Niye olmadı? Ha, oluyor.
Seni bir
Tamam oldu.
adam olsun, adam olsun.
Adam sandık senin, adam çıktı.
Oo. Vay anasını.
Alperen, kabul aldın mı yanına?
Hı. Hayır.
Şu son gezegen değil mi? Lapis gezegeni.
Evet.
O istersen bu bölümü bitir burada. 15 dakika falan olmuştu çünkü.
Evet. Ben de oraya gelince biraz fantezi yaşayalım. O zaman bitirelim.
Gel hadi gel.
Evet. Son anlarımız. Abi çok hızlı geliştik ama yani. 2 günde yani. 2 gün. Gelirken düştüm. <laughs>
Üstüne ne item vardı abi?
<laughs> Hiçbir şey yoktu. Abi gelirken düştüm ya. Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'de bir videoda beraberiz. Beraberdik. Ben Hasan Sensei'nin kanalımdaydım. Solar Survival'da iyice geliştik. Önümüzdeki bölüm son bölüm olabilir ona göre. Evet, goodbye. Bitti.
Alperen Iron.